Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eşek arısının ve yaban arısındaki farkları göstereceğim. Kendisi şu an gördüğünüz bir yaban arısı. Orada sesi geliyor mu? O şu an eşek arısından geliyor. Onu da göstereceğim. Şimdi yaban arısından bildiğimiz gibi şöyle yuvalar kuran, ağaçları kemirerek şöyle yuvalar kurar. Şurada da kabak var. Kabak verdim, yedi. Şimdi normal böyle arıların istilacı arımız. Bir de büyük istilacılarımız var. Eşek arısı kendisi. Gördüğünüz gibi çok yakışıklı mı yakışıklı bir abi ablamız. Şimdi birinci fark arkadaşlar boyut farkı, zaten fark etmişsinizdir. Boyutları acayip farklı. Eşek arıları çok daha büyük ve yırtıcı. Vahşi. Gördüğünüz gibi bu şu an bu pusmuş, yuvası da yanında, rahat zaten. Buna ben demin yanlışlıkla kabı çok kirlenmişti. Çekim yapamazdım. Transfer yaptım başka kutuya. Sonra yine bu aynı kutuya alırken hayvanın üstüne yanlışlıkla ters alt taraftan yapmışım, kapalı olan kısmından. Hayvan korktu tabii, şu anda biraz sinirli ve korkak, korkuyor. Bunlar boyut farkı dedik. Şimdi ikinci fark da renk. Gördüğünüz gibi sarı ve siyah renkte bu arılar. Bu arkadaşlarımda evet hafif sarılık var ama genelde sarı ve kahverengilerdir arkadaşlar. Biraz siyahlık var ama kafasına falan şöyle bize dönerse genelde şey görürsünüz, kahverengilik gördüğünüz gibi. Şimdi bir kısım daha var. Bu arkadaşlarımız şeker seven türden. Çiçeklerin üstünde de bunları görebilirsiniz. Nektar almak için. Bunlar şekeri çok seviyor bu tür. Daha çok et de yiyorlar tabi. Et de yiyorlar ama şeker de yiyorlar. Şekercil arı bunlar. Böyle armuttur, elmadır, onlara gelen arılar. Bu eşek arıları ise tamamen etçil beslenir. Belki armutlara falan da gelebilirler. Ama genelde etçil beslenirler. Mesela bal arılarını yiyebilirler. O şeyde belgesellerde görürsünüz. Japon eşek arısı vardır. Yuvalardaki larvaları çalarlar. Aynı şekilde bunlar da öyle. Daha küçükleri, Japon arısı daha da büyüğü bunun. Kendisi çok korkuyor. Bunu ne yapsam bilmiyorum. Yani Bu kafasını mı kopartayım yoksa salayım mı yani? Tehlikeli bir tür bu. Bu arı önceden annemi de sokmuştu. Bu arı, eşek arısı. Hastanelik olmuş işte, boynunu falan hiç oynatamıyordu. Tam ensesinden sokmuştu. Aa, bakın kendisini temizliyor kendisi. Sakinleşti biraz. Allah'ım tövbe tövbe. Allah. Nerelere düştüm ben ya dedi. Ondan sonra bu rahat yani, mutlu gibi gibi. Tam mutlu değil. Bunun bir arkadaşı var arkadaş. Bir kankisi var bunun. Hayat arkadaşı. Hayat arkadaşını sabahtan beri yakalamaya çalışıyorum ama yakalayamadım. Umarım hayat arkadaşı yeni bir hayat arkadaşı bulmazsa onu da gelip buraya aynı kaba koyacağım. Hatta şu an akşam birazdan cırcır böceği avı adlı videoyu yükleyeceğim. Evet. Burada arımız var. Şu anda kendisinin yumurtaları var bu arada. Bakın gördüğünüz gibi şurada yumurtasını görebilirsiniz. Bunlar yavaş yavaş daha yeni bir yuva zaten. İkisi bir kurmuşlar. Bu da bizim çatıya yuva yapacaktı. Hatta yapmış olabilir belki. Bu işçi de olabilir yani. Kraliçe dedim ben ama. Şimdi ben formikaryuma şunları koyacağım. Hazır yuvaları da var ama şunu ne yapsam? Ya çok yakışıklı beslemek istiyorum ama yani bir yandan da ölümcül yani. Bunlardan bir ordu olduğunu düşünseniz arkadaşlar. Akıllara zarar yani. Şimdi mesela aynı şekilde bunlar karınca gibi üredi diyelim. Çoğaldılar. Formikaryum yapacağım. Ondan bahsediyorum. Ürediler. Artık sığmıyorlar. Ne yapacaksın diyorlar. Daha büyük bir formikaryum ve büyük outworld yapabilirim. Veya fazla işçileri <laughs> yem edebilirim. Çünkü çıyanlarımız, ondan sonra başka leşçil böceklerimiz afiyetle yer yani, hiç acımaz. Ama o da biraz yani panik olur sürüde yani, emin değilim. Ne yapacağım bakalım, ileride ne yapacağımızı öğreniriz.
Eşek arımız da burada. Evet arkadaşlar, farkları gördüğünüz gibi gösterdim. Boyut farkı, renk farkı, diyet farkı bu arkadaşların. Yani bir de saldırganlık kısmı. Mesela bu ne güzel pusuyor. Bunu arkadaşlar elinizde alabilirsiniz. Hiçbir şey yapmaz. Ama eğer böyle çok mıncıklarsanız sokar tabii ki de. Böyle elinize böyle hafif hafif almanız gerekiyor. Bunlar var ya, bunları döveceksin ha. Bunlar adama keser. Ya bir kez bu arıya böyle şu şekilde şöyle eşek diye böyle havada vurmaya çalışırsanız geri gelip sizi sokacaktır. Ki bu eşek arıları ve yaban arılarında iğneleri kopmuyor. Bal arılarında iğne sokulduktan sonra iğneleri kopuyor ve hayatlarına son veriyorlar. Bunlarda öyle bir şey yok. Bunlar sizi ölene kadar sokarlar. Hiç acımazlar. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. Farklarımızı anlattık. Sonraki bölümde formikaryumu tamamen bitirdiğimde şunun transferini çekeceğim. Bugün bu kadar. Bay bay. Çirkin seni. Seni dışlıyoruz. Hor göreceğiz seni. Pis seni, tipsiz. Tipse bak, tipse. Vırr. Vız, vız, vız. Ben de mi arı olsam lan?